iki bin yirmi beşin Ekim ayı oyun dünyası için tam bir bombardıman gibiydi. Her türden, her tarzdan oyun aynı ay içinde patladı. Kimisi hikayesiyle, kimisi oynanışıyla öne çıktı. Ama aralarından sadece bazıları gerçekten konuşulmayı hak etti. Bu videoda Ekim iki bin yirmi beşin en güçlü, en dikkat çekici oyunlarına yakından bakacağız. Hadi başlayalım. Battlefield altı. Battlefield geri döndü ve bu kez tam anlamıyla yıkımın kitabını yazıyor. Frostbite motorunun yeni sürümü sayesinde her şey patlıyor, yıkılıyor ve yerle bir oluyor. Devasa haritalar, anlık hava değişimleri ve çöken binalar artık sadece görsellik değil, savaşın kaderini gerçekten etkiliyor. Tek oyunculu mod da bu sefer boş geçilmemiş. Yapay zeka daha akıllı, senaryo daha sinematik. Ama dürüst olalım, kimse Battlefield'i hikayesi için oynamıyor. Bu oyun tankların, jetlerin ve saf kaosun sahnesi. Kısacası Battlefield altı, düzen değil karmaşa diyen herkesin oyunu. Ninja Gaiden dört. Ninja Gaiden dört serinin o acımasız temposunu modern grafiklerle geri getiriyor. Saldırıların ağırlığını hissediyorsun. Tek bir yanlış hamle seni yere seriyor. O eski ölmek normaldir hissi hala burada ama oynanış çok daha akıcı hale gelmiş. Yeni boss tasarımları hem görsel olarak çarpıcı hem de sinir bozacak kadar çok. Özellikle yakın dövüş animasyonları sanki bir aksiyon filmini izliyormuşsun gibi hissettiriyor. Kısacası Ninja Gaiden dört reflekslerine güvenmeyenleri affetmeyen, kan, çelik ve sabır isteyen o klasik ruhu modern çağa taşımayı başarmış. Once Upon a Katamari. Katamari serisi yine sahnede ama bu kez her şey biraz daha tuhaf ve masalsı. Once Upon a Katamari klasik her şeyi yuvarla, büyüt, dünyayı topla formunu koruyor ama yeni hikaye temasıyla bambaşka bir hava yakalamış. Renk paleti pastel tonlara dönmüş. Müzikler ise tam bir huzur bombası. Oynarken hem saçma hem de garip biçimde rahatlatıcı bir deneyim yaşıyorsun. Fizikler hala çılgın. Devasa objeleri bir araya getirirken ekrandaki kaos gülümsetiyor. Kısacası bu oyun aksiyon değil keyif arayanların kaçış noktası. Once Upon a Katamari video oyunlarının neden bazen sadece eğlenceli olmak için var olduğunu hatırlatıyor. Ghost of Yotei. Samuray efsanesi geri döndü ama bu kez Japonya'nın kuzeyinde Yotei Dağı'nın sisleri arasında. Ghost of Yotei, Ghost of Tsushima'nın ruhunu korurken her şeyi daha duygusal, daha karanlık bir tona taşımış. Manzaralar tablo gibi ama güzelliğin altında sürekli bir ölüm sessizliği var. Dövüş sistemi artık daha teknik. Tek bir kılıç darbesiyle kader belirliyorsun. Yeni onur mekaniği sayesinde yaptığın her tercih kaderinin ruhunu etkiliyor. Hikaye ise intikamdan çok kefaretin ne kadar ağır olabileceğini sorguluyor. Kısacası Ghost of Yotei estetik kadar içsel derinlik arayan oyuncular için bir başyapıt havasında. Bahsetmeye değerler. Plant versus. Zombies Replanted, King of Meat, Power Wash Simulator iki, Absolum. Absolum indie sahnesinden çıkıp büyük oyunlara kafa tutan yapımlardan biri. Görünüşte sade bir aksiyon platform oyunu gibi ama oynadıkça derinleşiyor. Her dövüş, her ölüm, her yeniden doğuş seni biraz daha usta yapıyor. Roguelite yapısı sayesinde her denemede yeni kombinasyonlar, yeni düşman davranışlarıyla karşılaşıyorsun. Görsel tarzı karanlık ama etkileyici. Sanki el çizimi bir distopyanın içine düşmüşsün gibi. Müzikler minimal ama atmosferi tam isabet yakalıyor. Absolum sabırla oynayanları ödüllendiren, hatayı affetmeyen bir deneyim. Basit görünüp altından müthiş bir tasarım çıkarmasıyla yılın en büyük sürprizlerinden biri olmayı hak ediyor.
Ekim ayı oyun açısından dolu dolu geçti ama bu beşli gerçekten fark yarattı. Her biri farklı tarzda olsa da ortak bir noktaları var. Oynarken zamanın nasıl geçtiğini unutturuyorlar. Senin favorin hangisiydi? Yorumlarda yaz, belki bir sonraki listede senin önerin yer alır. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Çünkü yılın oyunları listesi yakında ve çok daha sert geliyor.